Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi başka yerlerimize falan çapa makineleri bu şekil gidiyor, paletli, paketli bir şekilde. Bunun kurulumu konusunda endişe ediyorlar. Ben de bunun için bir video yapayım. Şimdi buradaki ipleri keselim. Koliyi çıkaracağım. Buradan e, biraz zorlattım mı çıkıyor zaten. Çıkmış bile. Evet, koliyi tamamladık. Buradaki ipi çözeceğim ipi. Evet, burada iki adet cıvata var. Bunları söküyoruz ikisini. Evet, bu şekilde yerleştiriyoruz. on altı on yedi anahtarla iki adet. Bunları sıkabilirsiniz kolayca. Burada anahtarları var bunun. Şimdi böyle çekiyorsunuz bunu. Yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Tamam. Ayrıca bu kol bakın sallanıyor şu anda. Oynama var böyle. Şuradaki on yedi anahtar iki ağız. Buradaki de on dokuz, iyice bir sıkın. Sadece bu gidonu zorladığın zaman, zorladığın zaman ancak yavaşça inmeli. Böyle çektiniz ya. Böyle çekiyorsunuz. Bak kolay iniyor, kolay oynuyor. Sıktığınız zaman zorla inmeli. Evet, şimdi sıkıyoruz. İyice sıktık. Şimdi çektik. Şimdi bakın azıcık zorladığınız zaman ancak pim girecek. Tamam, gördüğünüz gibi. Yani böyle kolay bir şekilde sallanmaması gerekiyor. Buraya kadar tamamladık. Burada on, on bir, on iki, on üç, on altı, on yedi anahtarları var. Siz de bazı anahtarlar yanınızda bulundurun. Çiftçisiniz. Çiftçi her birçok işi bilebilmeli, tamir edebilmeli. Hemen bu torpidede pim bulunuyor. Pimi alıp buraya takarsınız. Şimdi kuyruğunu takalım. Kuyruk milini. Bunu günde iki üç Ağır çalışıyorsanız, sürekli çalışıyorsanız üç dört defa yağlayın ki mil on yıl on beş yıl erimesin. Eğer yağlamazsanız bir yılda keser, deliği büyür. Şimdi bunu ters tak, bunu böyle taktığınız zaman sağ sol yapıyor. Ters taktığınız zaman ise kilitliyor bakın. Böyle kilitliyor, dönmüyor böyle yine. Böyle taktığınız zaman fındığın etrafını dönebiliyor. Biz genelde böyle takıyoruz. Eğer çapa makinesi çapa yaparken makinesi çekiyorsa, istemediğiniz hızda gidiyorsa bu şeyi, çileyi ters çevirirsiniz, toprağa saplanır. Eğer batma yapıyorsa o zaman böyle kullanın. Neyse, pimini takalım şimdi. Bunu sürekli yağlayın dediğim gibi. Sürekli yağlarsanız. Ha. Arkaya da taktım. Dediği yok. Evet, şimdi sıra geldi. En önemli kısmı debriyaj kısmı. Debriyaj halatı nasıl takıyoruz dersen, nasıl takıyoruz dersen, önce önce şuranın, bak şurayı çıkarın buradan. Çıkarın. Ondan sonra önce alt tarafı takın. Alt tarafı. Ondan sonra manet bak. Manet. Bunu kaldırın yukarıya. Bunu kaldırın. Ondan sonra şöyle çöküp geçirin. Tamam, böylece bakın kolay, sadece on saniye debriyajını taktık. Debriyaj fabrika tarafından ayarlanıyor. Bunu basarken ise çocuk kilidi olsun diye üzerine basmıyor. Bakın sadece azıcık geri çekince basıyor. Bakın serçe parmağınıza bile ağırlık vermiyor. Ayrıca bunlar yağ banyolu debriyaj olduğu için debriyaj balataları asla bozulmaz, bozulmaz. Yalnız yağını kontrol etmezseniz, uzun süre yağ eklemezseniz, buradan şanzıman yağı kontrol etmezseniz, balata yağsız kalırsa o zaman balatanız zarar görebilir. Evet, ondan sonra Ramazan hemen kaputu takmış bana demeden. Neyse, şurada Ramazan orada bakın. Şurada iki tane cıvatası oluyor kaputun. Cıvataları buradan beri takarsınız. Arka tarafa ise demir pulu var kutunun içinde, onları takarsınız. Böylece kaput takmış oluyorsunuz. Ha, abi. Böylece kurulumunun ne kadar kolay olduğunu bu şey böylece görmüş oldunuz. Evet, cıvataları.
Evet, torpidoda bu cıvataları bulabilirsiniz. Takarsınız, tamam. Diğer yandan işte kaputun cıvataları, anahtarları burada bulunuyor. Cıvataları falan, pulları. Tamam. Buradan beri buradan beri takıyorsunuz. Kolay zaten. on, on, on anahtarla hallediyoruz. iki adet varsa bir adet on, on anahtar burada. İşte anahtar burada. Hemen sıkarsınız o şekilde. Ayrıca benzinli çapa makinesi altı H P, yedi H P dizel, bunlar hepsi aynı. Kurulum için servise gerek yok. Dikkat etmeniz gereken bir de motor yağını düz zeminde kontrol edersiniz. Bunu açtığınız zaman motor düz duruyorsa böyle yağ buradan görünecek, şu ağza kadar gelecek, şuraya. Şuraya kadar gelecek. Bakın yağ görünüyor ya. Şuraya kadar gelecek. Motorun da düz durması gerekiyor. Fabrika tarafından ilk yağı doldurulmuştur. Birazdan mazot doldurulmuştur. Bu şekilde test ediliyor. Şanzıman yağı da burada işte. Şanzıman yağı bitiş yeri burada. Doluş yeri burada. Her iki çizginin arasına girecek şekilde doldurursunuz. Bak. Böylece çapa makinesi kurulumunu yaptık. Çok sıkmışsın bunu, gevşedi. Şey oluyor ona. Evet arkadaşlar, vites atarken gazı daima salın. Rolantilde çalışacak şekilde ayarlayın. Ondan sonra vites atarsınız. Vites atarken böyle değil. Şöyle bak. Bak bu şekilde atabilirsiniz. Bak görüyorsunuz. Böyle güne rahat atarsınız. Ama gazını mutlaka salıp yapın ki şanzımanın dönme hızı sebebiyle şanzıman dönecektir. Yani boşta bile olsa yağla beraber mili döndürebilir. Bu yüzden atarken cırt diye büyük ses yapar. O yüzden gazı salın. O zaman ses iyice azalır. Hafif bir tırt etmesi önemli değil. Böyle tepikleyerek tepikleyerek yaparsınız. Bakın görün, görün, tamam. Şimdi geri vitese attık. Burada R yazıyor. Boşa aldık. Tamam. Şimdi çalıştıracağız. Gaza açalım gazı. Boşaltmıştık. Sonra kompresör yapalım. Kompresör yapıldı. Bakın sıkıştı. Ondan sonra kurbütöre basalım. İşte. Kurbütör basıyoruz. Tamam. Şimdi de çalıştıracağım. Şimdi de çalıştırayım.
Tamam, bire altmış bire. Böylece kolay bir şekilde stop ediyorsun. İki goldan ibaret. Kullanımı çok kolay. Başka ne diyecektim? Başka ne diyecektim?
Bu müşterim, bu müşterim de aldı.
Ha? Sen mi çekeceğim?
Yok. Aldı.
Hanım verdin değil mi? Ver, iyi mi? Anlıyor musun? Debriyaj bir tane bozulmuş, bir tane, bir tane. altmış, yüz, yüz on tane sattım.
Yok, hiç bozulmuyor.
Bir tane benim, benimkinin hiçbiri bozulmadı. Asarcıktan almış adam daha önce, daha önce, benden önce almış. Şanzıman yağsız kalmış, yağsız, yağsız kalmış. Debriyaj bilyeyi bozmuş, bilyeyi. Ben de ona komple debriyaj taktım komple. Sıkıntı yok onun da.
Bunları böyle hepsini açacağız mı? Altı tane falan ya. Dur baksana şuraya, bunu nereye geliyor? Bu nasıl bir şey? İyi.
Ayrıca arkadaşlar bak, motor yağı sorusu çok oluyor. B D yüz yetmiş sekiz, bakın yüz yetmiş sekiz burada yazıyor motorun numarasını gördüğünüz gibi. Burada motor yağı yirmi ve elli bir litre, şanzıman yağı ise S A E on V eksi otuz ya da dört yüz on transmisyon bir litre sekiz yüz milim, yani iki litreye yakın yağ alıyor şanzıman. Şanzıman yağı dokuz doksan numara ya da otuz numara kesinlikle olmaz. yüz kırk da olmaz. Bunlar yağ banyo balatı olduğu için özel yağ kullanacaksınız.
Evet, eğer birinci, ikinci viteste normal çapa, üçüncü viteste ise kaçırma falan yaparsa şurada on iki anahtar, burası da on anahtar. Bu somunu gevşetip bu cıvatayı dışarı doğru verirsiniz. Böylece bastıkça, yani şöyle debriyaj mesela ya, yarı oturmuş balata birbirine yarı sürtünüyor. Böyle tam bastığın zaman balata tamamen sıkışmış durumda olur. Saldığın zaman balata serbest kalır. Böylece vites boşalmış olur. Buna bastığınız zaman ise balata sıkışıyor. Böylece hareket ediyor. Saldığınız zaman balata ayrılıyor. Makine hareketsiz kalıyor. Güzel bir emniyet. İşte Özay abiyi görüyorsunuz. Bolat Atom çapa makinesi kendisi almıştı. Nasıl kullanım falan kolay.
On numara.
Memnunsun.
On numara.
Hayırlı olsun.
İki yıldan beri kullanıyorum. En ufak bir arızası yok.
Tamam.
Olmadı.
Sen şey almıştın da.
Yağsını değiştir.
Daha önce video vardı. Bim'den çapa makinesi almış. Duruyor değil mi o? En gibi o.
Duruyor, o da duruyor. <laughs> O da duruyor.
He, o fazla yapma değil mi?
<laughs> Yok.
Ağır taş diğeri yapma.
Ya ya onu o.
Sadece sera koşulmuş yani çapa yapar meni. Neyse. Gördüğünüz gibi Bolat Atom çapa makinesi kullanıcılardan Özay Hambeli kapmış. Zaten kendisi buralarda. Şu anda Bolat Atom çapa makineleri yüzü aşkın makine sattık. Henüz bir balata değiştiğimiz olmadı. Yalnız bir tane değiştirdik. Bir tane. O da bizden alınan değil. Daha önce bayi olmadan, ben bayi olmadan önce alınmış. Onun da bozulma sebebi ise şanzımana yağı eklememişler. Şanzıman yağı eksik olması sebebiyle balatanın baskı rulmanı, balatanın baskı rulmanı dağıtmış. Balata yanmış, balata yağsızlıktan.
Bir de önü üç atar.
Neyse, böylece Bolat Atom yedi H P dizel çapa makinesini kutu açılımını, kurulumunu yaptık. Ayrıca benzinli de hemen hemen aynı şekilde kurulum yapılır. Bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Arada bir tıkar bir şey takılma yaparsan olacak.